Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yeni bir formatta sevenlerinizin karşısına tekrardan geçiyorsunuz diyelim. Öncelikle senaristimizden başlamak istiyoruz. Hocam neler söylemek istersiniz? Nasıl bir proje oldu? Söz sizde.
Ee, evet, e, ülkede ilk defa dikey formatta bir iş çekiliyor. Ee, biz de bu e, ilklerden biriyiz. Ee, çok tatlı bir iş oldu. Bir sürü futbolcu arkadaşlarımız konuk geldi, misafir geldi.
Ex futbolcu, ex, ex, ex futbolcu.
Ex futbolcu. <laughs> Ümit olsun, Pascal olsun, Yasin abimiz olsun.
Ben ex değilim ben. Devam ediyorum ben.
Ee, o yüzden ya ben bu projeyi yazarken e, benim de çocukluk hayalim her çocuk gibi futbolcu olmaktı. Ama maalesef olmadı. Demek ki o kadar yetenekli değilmişim. Ama dedim ki hani sinema sektörüne gireyim. İleride bir futbol hikayesi yazarım. Ee, sonra İlkin Hanım'la e, karşılaştık ve o bana dedi ki futbol dizisi yapalım. Ee, ben dedim ki projeyi benden iyi kimse yazamaz. O yüzden uzun bir çalışma sonunda e, projeyi yazdık ve e, hep birlikte güzel bir ekiple projemizi çektik. İnşallah seyirci karşısına çıktığında herkes sever, beğenir. Teşekkür ederim.
Ümit Hocam siz neler söylemek istersiniz?
Bir şey söyleyeceğim. Tabii biz çok eski arkadaşız. Onun da bir hayali vardı. <laughs> Gerçek olmadı ama onun hayali hakikaten bu diziyi yazmaktı. Çünkü kaç sene önce? on beş sene önce mi?
on beş sene önce.
on beş sene önce bana bunu yazdı. Dedim ya bence Türkiye bu diziye ihtiyacı var. Bu tarz bir diziye. Sonra dikey oldu, onu tam anlamadım. <laughs> Yarısını kesmişler ama tabii tebrik ediyorum, müthiş bir iş çıktı. Çünkü biz hepimiz bu semtlerde, mahallelerde büyüdüğümüz için bizim hep anılarımız biraz yükseldi.
Ee, hocam siz nasıl bir karakteri canlandırıyorsunuz?
Ümit Karan oğlum benim işte o.
Direkt orijinal. <laughs> Hocam peki baktığınızda hani ne gibi devinimler var? Hani biz Ümit Karan'ın görmediğimiz yönlerini de görecek miyiz bu projede mesela?
Sen görmediğin bir şey kaldı mı?
Yok, ben çok iyi tanıyorum sizi zaten. <laughs> Yani hem kanaldan olsun. Ee, hocam sizden o zaman sözü bir diğer sıra Pascal Nouma'ya bırakmak istiyoruz. Ee, siz neler söylemek istersiniz? Mikrofonlara doğru alırsak da çok mutlu edersiniz bize.
Buyurun.
Evet evet.
Tamam, tamam. Ben arkandayım, rahat ol.
<laughs> Evet Sayın Nouma, e, Pascal Nouma'yı canlandırıyorsunuz.
Evet.
Anladığımız kadarıyla. Nasıl geçti çekimler sizler için?
Evet, gerçekten ben çok mutluyum çünkü bu takım inanılmaz yetenekli ve ben e, her zaman film öğreniyorum. Çünkü ben prof, eski profesyonel futbolcuyum ama ümit daha yüksek. Ama gerçekten ben çok mutluyum çünkü benim ilk performans Pascal Nouma, benim gerçek Pascal Nouma oynadım ama Pascal Nouma çıplak. Ama
Hamama giren terler mi?
<laughs> çıplak bayağı tanıdım ama Pascal çıplak. O zaman performans inanılmaz yüksek.
Sizi hamama sokmuşlar.
Bak bir şey söyleyeceğim ben. Çok özür dilerim çünkü ben zenciyim, Afrika'dan geldim normalde ama ben sıcak seviyorum, ben kar seviyorum. İnanılmaz zor.
Hayır kesin.
<laughs> İnanılmaz sıcak hamamda.
Hayır kesin, kesin köpük bitti, şampuan bitti.
<laughs> Hala, hala aynı duruyor. Ama gerçekten benim çok yakın arkadaş bana masaj yaptılar. İnanılmaz güzel.
İyi geldi mi?
Biraz acı özür dilerim ama iyi, iyi teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Peki çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Evet e, Begüm Hanım neler söylemek istersiniz? Sizlere mikrofonlara doğru alırsak çok mutlu oluruz.
Ee, Yani hepimizin böyle e, uzun zamandır hissedeceği aslında böyle pozitif duygular bize verecek olan, böyle e, senaristimiz Serkan'ın da dediği gibi aslında biraz böyle o Yeşilçam'da hissettiğimiz o sıcak samimi bir hikaye bekliyor bizi. E, bütün oyuncular, e, bütün e, ekip, çekim ekibi, herkes elinden gelenin en iyisini yaptı. E, heyecanlı ve sıcacık bir işimiz oldu. Heyecanla bekliyoruz biz de.
Çok teşekkür ederiz. Anıl Bey, neler söylemek istersiniz başrol oyuncuları olarak? Öyle güzel duruyordu ya.
Ben de senaristimize katılıyorum. <laughs> Yani keyifli bir iş oldu. Dediğim gibi hani o sıcaklığı, samimiyeti yakalamaya çalıştık. Umarım yakalamışızdır, karşılığını alabiliriz. Bu kadar. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Siz neler söylemek istersiniz?
Maşallah.
Evet, Anıl ya.
Yani dizi gerçekten umarım
<laughs>
yani dizi sokak kültürünü anlatan güzel bir dizi oldu. Umarım beğenirsiniz izlerken. Yani diyeceğim çok bir şey yok. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Sizleri alabilir miyiz? Neler söylemek istersiniz?
Ben de bütün arkadaşlarıma katılıyorum. Çok <laughs> keyifli ve sıcak bir hikayenin içindeyiz. Ve hani senaristimizin dediği gibi tam bir Yeşilçam havası var. Ben de bu projeye dahil olmaktan dolayı mutluyum. Umarım bu şekilde yansır.
Peki, çok teşekkürler. Ee, Melisa, sizler neler söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz. Öncelikle teşekkür ederiz. Ee, her arkadaşımın söylediğine katılıyorum. Çok sıcak, güzel bir iş oldu. Sokak kültürü, mahalle kültürü, biz bu aralar biraz uzak kaldığımız şeyler. Ee, onları hatırlayacak olan insanlar. Futbol çok kıymetli e, Türkiye için özellikle, dünyada da olduğu gibi. Ee, inşallah severek izlerler diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz hepinize.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Sizlerle devam etmek istiyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Merhabalar.
Merhaba.
Yıllardır, <laughs> sen de yıllardır birlikteyiz zaten. Ee, çok şahane bir iş oldu. İyi hissediyoruz. Çok eğlendik çekerken. Doğru mu?
Doğru.
Bayağı güzel geçti. İnşallah izleyenler de severler. Teşekkürler.
Sağ olun.
Erşan'ım gel.
<laughs>
Bura acayip oldu.
Merhabalar. Ee, sokak kültürüyle futbolun birleştiği, e, güzel tatlı hikayelerden oluşan dikey bir dizi. E, hepinizin çok beğeneceğinden çok eminim ben. E, izlerken çok akıcı olacak. E, kendi çocukluğunuzdan, işte geldiğiniz şehirlerden bazı şeyler göreceksiniz. Bunları da çok seveceğinizi düşünüyorum. Böyle bir iş oldu genel olarak.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Efendim, sizleri de alalım. Evet.
Ee, çok sıcak, çok samimi, çok duygusal bir iş oldu. Zaten Serkan'ın abisiyim. Bizim de güzel bir hikayemiz vardı aslında. İyi bir futbolcu olma hikayemiz vardı. E, zaten filmimizde e, yıldız adayı olan bir futbolcu kardeşimizin başından geçen e, duygusal hikayeler. İnşallah da e, nasıl diyeyim, iyi izlenilir. Teşekkür ediyoruz. Herkesin ayaklarına sağlık.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, bol izlenmeli diyelim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.